Genelde videolarımın konularını baştan belirliyorum. Ondan sonra size çekip anlatıyorum. Bu sefer öyle olmadı. Tamamen gelişine Aynen öyle.
vuruyoruz.
Emre kardeşimle birlikte burada neler yapacağız? Burası nedir? Projemiz nedir? Hepsini anlatalım size. Kiracım burada yaklaşık 9 senedir yaşıyordu. Burayı 12-13 sene önce aldım. A'dan Z'ye yapmayacağımız bir şey var mı?
Yok, her şeyini yapacağız.
Her şeyini yapacağız. Bir tek camları değiştirmeyeceğiz.
Evet.
Mutfak falan komple sökülecek. Emre kardeşim sabahın 6.30-7'sinden beri burada. Bütün halıları söktü. Etrafı bir gezdireyim size. Burada neler oluyor, neler bitiyor onları anlatayım. Planımız nedir? Onları anlatayım. Ondan sonra önümüzdeki pazar günü bir Dallas ve Austin ziyaretim olacak. Oradan da size videolar çekeceğim. Orada da projelerimiz var. Hareketli bir dönem bizleri bekliyor arkadaşlar. Aynen böyle devam edelim. Emre kardeşim gelip halıları kesti, söktü. Şimdi de bunları halının altındaki malzemeyi sökeceğiz. Tabii daha önce takanlar altını tutkallamışlar. Ne kadar güzel değil mi? Böyle ufak tefek sürprizler illaki çıkacaktır. Duvarda böyle şeyler oldu. Bunları Emre kardeşim kesti, biçti, sonra düzelteceğiz. Duvarlar komple boyanacak. Çok güzel bembeyaz bir şey yapacağız. Işıklar değişecek. Ben şimdiye kadar bir iki kapı söktüm. Onları da göstereceğim size. Bu dolaplar komple gidiyor arkadaşlar. Yenilerini aldık. Yenileri gelecek. Yeni tezgah, yeni lavabo, yeni musluklar. Bütün ışıklar değişecek. Bütün tabii ki beyaz eşyalar yenilerini ve çok güzellerini aldık. Burayı böyle giren wow burası neymiş dostum diyecekleri şekle sokacağız. Nereye? Tabii.
Tile'lar sökülecek.
Aynen. Tile'lar sökülecek. Çünkü evi mutfak, banyo, yatak odası, salon her yer tek parça parke olacak. Şöyle bir gösterelim. Banyoyu zaten, mutfağı zaten gördük. Balkonu da şöyle bir göz atalım. Aslında daire çok güzel bir yerde. Bu muhit özellikle çok çok iyi. Okullar mükemmel. Bir önceki kiracımın kedileri vardı. O kedilerden dolayı bunları koymuş. Ben de sabahtan beri bunları zımbalamış. Onları sökmeye çalışıyorum. Bunlar söküldükten sonra şunları da herhalde sökeriz. Çok uyduruk duruyor. Şu tahtaları aynen kedi için koymuş.
Kedi yatsın diye koymuşum. Burada da havuzumuz var.
Şunları da güzel bir boyarız. Şöyle adam adam gibi olur.
Pelikanlar da var ya.
Tabii şurada havuz var. Daha sonra sitenin etrafını da gezdiririm. Çok tatlı, sevimli bir site. İçinde 48 tane daire var. Herkesin kendine ait dairesi tabii bunlar. Başka işte burası salon kısmımız. Şuraya bir elektrikli şömine aldık. Herhalde buraya koyarız değil mi? Burada güzel durur.
Orada tam yeri.
Tam yeri. Çok şık durur burada. Elektrik prizi de hazır zaten. Çünkü dairenin şöminesi yok. Tek eksiği o. Burası çamaşır ve kurutma makinesinin gireceği yer. Onları da aldık. Onlar da sıfır olacak. Yani ışıklar aynen. Böyle şey gibi olmayacak. Dışarıdan çıkma böyle değil. Onu tabii elektrikçi bir arkadaşımız var. Bir kardeşimiz. O gelecek yapacak. Oradan gömmeli yapacağız. Çok şık olacak. Yani şu anki haline aldanmayın diyorum da aldanın. Daha güzel. Son halini görünce çok daha iyi olacak. Yatak odasına şöyle bir bakalım. Işığımızı açalım. Az önce kapıları söktüm. Şu kapılar çöp artık. Yeni kapı alacağız. Yeni kapı kolları, yeni menteşeler hepsi değişecek. Bu evde değişmeyecek dediğim gibi bir tek pencereler var. Onun dışında A'dan Z'ye değişiyor. Duvarlar bile baksanıza yani. Hakikaten burası bayağı bir adam olması lazım. Bu baseboard diyoruz. Türkçesi ne oluyor abi?
Süpürgelik.
Süpürgelik. Ha, iyiymiş. Süpürgelikler komple çöp. Yenileri takılacak. Daha güzel şöyle kalın, çok şık, güzel bir şey koyacağız oraya. Banyoya da bir göz atalım. Ondan sonra biz işimize devam edelim. Şu rafları da atarız diyoruz değil mi? Bunları çöp artık. Tahtalar biraz uyduruk çünkü. Olur, buraya yeni bir kapı takacağız.
Home Depot'da kestiririz, hazır kesiyorlar zaten.
Ha?
Home Depot'da kesiyorlar.
Tabii tabii doğru. Aynen. Onu yaparız. Güzel böyle şık renkli böyle güzel bir tahta.
Bu da gidiyor.
Burası ayna güzel. Ayna kalsın. Bu da güzel.
Dolap gidiyor, değil mi? Yeni.
Dolap tabii tabii bu gidiyor. Yenisini de aldık zaten. Yeni tezgah gelecek, musluk, lavabosu, şusu busu her şey. Şunlara kadar değiştireceğiz. Arkadaşlar bu zımçıklılar bile değişecek hepsi.
Tuvalet zaten çok eski.
En ufak tuvalet de gidecek. Buranın da yeri. Aynen komple her şey tek parça olacak. Biz işimize devam edelim çünkü yapacak çok işimiz var. Hafta içinde bu videonun devamını çekerim. Mutfak dolaplarımız da kapakları harikaymış dostum. O kadar güzel ki bunu ne yapalım bilemedik. Çok güzeller, beyazlar falan. Atıyoruz çöpe. Hop, bay bay. <laughs> Ne güzel değil mi? İşin en zevkli kısmı da bu. Dolapları söktük, parçaladık.
Çöp. Çöp. Devamı geliyor. Devamı geliyor. Atalım abi. Halılar da burada arkadaşlar. Halıları da atıyoruz. Hop. Atıyoruz. Çöp. Evin içinden çıkanlar. Şimdilik bunlar. Daha da var tabi. Daha banyoyu söküp parçalayacağız. İş bitmedi. İleriye. Oh, okay. No, I know, right? <laughs> Yeah. That's not trash, man. Yep. <laughs> Telefonunu düşürme diyor. Düşürürsen gitti. Evet. Gördüğünüz gibi her şey oraya pile ediliyor. Ondan sonra da bay bay. Bunun da bedeli biraz sonra göreceğiz bakalım. 20 dolar falan bir şey. Şimdi parasını ödemeye geldik.
42.
42. Okey. 42 dolar. Onu karta koyalım. Ki ben bunu vergilerden düşürebileyim. Evet. Yanlış duymadınız. Bu çöpe vereceğim parayı da vergilerden düşürüyorum. Gerçi nakit ödesem de düşürüyorum. Çünkü fiş alacağım ama kredi kartı daha uygun. Neden olmasın değil mi dostum? Girerken, daha önce bunu anlatmıştım size. Çok kısa üstünden geçeyim. Şöyle giriyorsunuz. Girerken arabanın ağırlığını ölçüyorlar. Ondan sonra da çıkarken ölçüyorlar. Çıkarken ve girerken ki aradaki fark neyse, kaç kilo, kaç tonsa ona göre kilo başına para alıyorlar sizden. Ondan sonra işte 42 dolar biraz yüksek mi?
Ama çok ağır diyor.
Ama bayağı bir şey yaptık. Bayağı bir şey yaptık yani, evet. Bütün mutfak tezgahları, musluk, lavabo, dolaplar, halılar. Bayağı bir şey yaptık be. Ağırdı yani. Emre kardeşim dedi ki böyle insanları 2 hafta 3 hafta video çekip de bekletme. Çektiğini çek, yapıştır, devamını sonra çekeriz. Mantıklı. Teşekkür ediyorum buradan kendisine. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Evin son halini gösteriyorum. Daha sonra da sizlere evin bitmiş halini başka bir videoda gösterip burası bize kaça mal oldu ve burayı ne yapıyorum onları anlatacağım. Bugün size ne anlatacağım? Birazcık etrafta dolaşırız, olmadı siteyi falan da, havuz da var burada. Orayı falan da gezeriz. Orayı gezerken sizlere ne anlatacağım? Arkadaşlar mahalle ve bölgenin kalitesi. Bunlardan biraz bahsedelim. A+, A, A-, işte yine aynı şekilde B+, B, B-, C, D ve E şeklinde. Hatta F'ye kadar gidiyor. Mahallelerin, bölgelerin kaliteleri vardır arkadaşlar. Biraz bundan kısaca bahsedelim ve yatırım yaparken bunun önemi nedir ondan bahsedelim. Aynı zamanda bir de parayı neden bölerek, örneğin 400 bin dolara bir tane ev almak varken neden gidip 400 bin dolara 2, 3 hatta belki de 4 tane ev almak daha mantıklı? Kısaca ondan bahsedelim. Bu şekilde de bu haftaki videomuzu toparlamış olalım. Çünkü bu işler böyle kısaca bitmeyecek. En az 2 haftamız var. Ama son halinde şimdi sizlere kısaca bir göstereyim. Neler yaptık, neler ettik. Evet, şöyle bir etrafı gezdirip göstereyim size. Burası evin mutfağı tabii ki. Burada beyaz eşyalar var. Bunları şimdilik böyle kenara koyduk. Ama ilan koydum bedava diye. İlgilenenler var, gelip alacaklar. Ayak altından çekilmesi lazım. Çünkü hem yer kaplıyor hem de biz yerleri yapacağız. Şimdi onunla uğraşamayız. Şöyle size açayım balkonumuzu. Balkonun tahtalarını falan da boyayacağız. İleride gördüğünüz havuz. Olmadı çıkarım. Şimdi orada biraz yürürüz. Hep beraber. Balkonumuz çok güzel. Şimdi buranın yeri çok çok iyi arkadaşlar. Harika bir bölgede. Okullar mükemmel. 8, 9, 10 üzerinden. Site çok güzel bir site. Burada yaklaşık bir 4 yıl önce bir tadilat yapıldı. İşte çatı yapıldı, dış cephe yapıldı, şudur budur. Daire başına bir 8-9 bin dolar kadar bir masraf çıktı. Ben onu zamanında ödemiştim. O ayrı mesele. Fakat her şey yapıldı. Burası yatak odamız. Yatak odamızdan da direkt havuz manzaramız var. Gayet hoş. Şöyle banyoyu da göstereyim size. Gelebilir miyim hocam?
Gel gel.
Oo. Arkadaşlar evde değiştirmeyeceğimiz tek şey şu fayanslar. Çünkü güzel. Şunları söküp değiştireceğiz. Siyah güzel böyle seksi şeyler takacağız. Küvet aslında fena değil. Sadece çok pis. Güzel bir temizlik yapacağız küvette. Tuvaleti de tabii Emre kardeşim söktü. Buradaki banyo dolabı falan filan her şey söküldü. Şuraya yenisi takılacak tabii buraya. Yepyeni sıfır bir şey alacağız. Güzel siyah musluklar, şunlar bunlar. Bitmiş halde bir diğer videoda göreceksiniz. Aynayı herhalde değiştirmeyiz. Aynamız güzel çünkü. Değil mi abi?
Güzel güzel, aynen iş görür.
Ayna güzel. Bir tek belki şu.
O da temizleyince iş görür.
Emin değilim ama evet, temizleyince güzel olabilir.
Bu da güzel.
Şimdi burası ufacık bir daire zaten. 610 square foot yaklaşık. Yani o da ne oluyor? 55 metrekare mi oluyor? Öyle bir şey. Küçücük bir daire. Fakat dediğim gibi site hem çok güzel bir site. Bölgesi çok iyi. Burası da şöyle bir storage dediğimiz ne oluyor? İşte erzak odası mı? Erzak dolabı mı? Kocaman geniş bir yer. İstersen oraya dinozor bile koyabilirsin. Kocaman kapımız böyle falan filan. Şöyle şuradan aşağıya doğru iniyoruz. Park yeri burası. Şöyle etrafı bir dolaşalım sizlerle. Dolaşırken de Böyle birazcık şu şey az önce bahsettiğim şeylerden bahsedelim. Şöyle düzelteyim. Burası çok sessiz, sakin, çok güzel bir bölge arkadaşlar. Mukilteo dediğimiz bir yer. Ben burayı, şu gördüğünüz az önce işte benim dairem şurası. Burayı yaklaşık bir 12 sene kadar önce almıştım. Onu da hadi sizlere bir sonraki videoya kadar beklemeyelim. Şimdiden söyleyeyim. 62 bin dolara aldım arkadaşlar. Ta 12 sene önce. Bugünkü değeri ise yaklaşık 320 civarında. Güzel bir gelişme oldu tabii ki ve 12 sene boyunca da toplam 3 adet kiracım oldu. Son kiracım yaklaşık 9 sene kadar kaldı burada. Zamanı geldiği için, benim için zamanı geldiği için hani lütfen dedim sana bay bay, benim dedim artık yeni planlarım var. Çünkü her 10 ile 12 yıl kadar, 14 yıl kadar bir sürede yenileme yapmak gerçekten akıllıca daha güzel şeyler yapabiliyorsunuz. Şimdi bundan kastım nedir? Öncelikle şu az önce bahsettiğim mahallelerin kalitesinden kısaca bahsedeyim. Ben burayı aldığım zaman burası tabii ki her zaman güzel bir yerdi. Burası en kötü ihtimalle B+ bir yerdi. Şu an itibariyle en kötü ihtimalle de A- ya da çok büyük ihtimalle A kalite bir yer. Mukilteo dediğimiz yer gerçekten çok kaliteli. Burası küçük bir kabana gibi bir yer. İçine spor aletleri falan koydular. Şudur budur. Çok nezih, yaşayanların kaliteli, güzel, temiz insanlar olduğu güzel, tatlı bir site. Demeye çalıştığım şey şu arkadaşlar. Ben çoğu zaman yer alırken, ki bunu da dün Metehan kardeşimle telefonda sohbet ederken o da bana şey dedi, ya Cenk sen dedi bu evleri alıyorsun. Alırken nelere dikkat ediyorsun abi söyle de dedi. Biz de bilelim, ben de hani bana da yardım et, ben de alayım. Tamam dedim tabii. Ondan sonra ilk aklıma gelen şeylerden bir tanesi kalite, yani mahallenin kalitesi. Neden? Çünkü eğer çok kaliteli bir yerden bir yer alıyorsanız doğal olarak ona göre çok kaliteli bir kiracı gelecektir. Şimdi diyeceksiniz ki ne kadar güzel işte. Bak ne güzel kaliteli adam geldi. Tamam doğru. Da yalnız bunun eksileri de var. Şimdi arkadaşlar maalesef bunu <laughs> umarım yanlış şekilde kimse anlamaz. Fakat maalesef eğer bir yer çok kaliteli ise, daha doğrusu eğer bir kiracı profili çok kaliteli ise maalesef bir o kadar da şımarık oluyorlar. Beklentiler çok daha yüksek oluyor.
Ve sizden yani sürekli bir şey istiyorlar ve sürekli bir şeyleri şikayet ediyorlar. Ah işte duvarda çizik var, bunu ne yapacağız? Ne yapacaksın kardeşim, sana ne? Bırak duvardaki çiziği, bırak o da yaşasın, sen de yaşa. Sana ne? Diyemiyorsun da. Sürekli böyle ufak tefek şeylere, işte ne bileyim bilmem neyin vidasında işte vida eksik. Tamam, senin de kafanda tahta eksik. Yani biz sana bir şey diyor muyuz? Öyle ya. Ama işte öyle olmuyor dediğim gibi. Hani sürekli vıdı vıdı, sürekli böyle şey. Maalesef bunu ben çok gördüm, çok yaşadım. Kiracı profili ne kadar kaliteliyse maalesef sizin uğraşma şeyiniz de maalesef aynı orantıda gidiyor. Biraz daha hani yani böyle kalitesiz yer alın demiyorum şimdi direkt. Maalesef böyle bir şey söylediğimde biz Türkler hemen şeye çekiyoruz. Ha yani demek istiyorsun ki git çöp al. Hayır kardeşim, demek istediğim bunun bir dengesini bul. Yani orta halli bir yer al. C plus, B minus ya da B kalitesinde bir yerden al. Gelecek olan kiracı profili de hemen hemen bu şeyde olsun. Bu gibi insanlar çok daha rahat, ben size söyleyeyim. Orta halli insanlar, işine gücüne giden insanlar böyle ufak tefek şeyleri dert etmezler. Siz de bir ev sahibi olarak sürekli böyle zırt pırt, ah şunun vidası düşmüş, yok bilmem ne, şu ışık düğmesine basıyorum da işte iki kere basınca anca çalışıyor bilmem ne falan filan, absürt absürt şeylere sizi sürekli gecenin ikisinde mesaj atmıyorlar. Bilmem anlatabildim mi? Tabloyu çizebildim mi? Umarım çizebilmişimdir. Çünkü gerçekten çok önemli. Şimdi aynı zamanda bunun bir de şöyle bir önemi var. A minus, A ya da A plus gibi bir yerden bir mülk alırsanız bunun zaten gelebileceği yere gelmiş. Bilmem anlatabildim mi? Ama eğer C ya da C plus gibi bir yerden, B minus gibi bir yerden bir yer alırsanız orada doğal olarak gelişme potansiyeli var demektir. Özellikle de almadan önce dersinizi çalışırsanız, hani belediye neler yapıyor, orada şirketler oraya mı gidiyor vesaire vesaire, insanlar, orada yaşayan insanların yorumları neler gibi gibi şeylere dikkat ederseniz önünüzdeki 3-5 sene, 10 sene o bölgenin kaderiyle ilgili size neler gösteriyor ona birazcık dikkat ederseniz çok güzel bir yatırım yapmış olabilirsiniz. Çünkü şu an alacağınız, örnek veriyorum, C plus ya da B minus bir yerden alacağınız bir yer önümüzdeki 5 sene 6 sene içerisinde güzel gelişimlerle, değişimlerle çok farklı yerlere gelirse işte o zaman dediğim gibi hani tabii bu belki çok güzel bir örnek değil. Çünkü burası her zaman hani bölge olarak, şehir olarak çok kaliteliydi. Fakat site öyle değildi. Fakat alırken ben siteyi araştırdım. Dediler ki evet işte çatılar yapılacak ki görüyorsunuz çatılarımız yeni. Dış cephe yapılacak, şudur budur. Ben burayı alırken onları bilerek almıştım. Ben de dedim ki ya tamam güzel. Yani bunlar yapıldığı zaman şöyle bir değer artışı beklemekte çok da hatalı bir şey yapmıyor olurum. Harika bir cümle kurdum tekrar. Her videomda süper cümleler kuruyorum. Anlıyorsunuz siz beni. Ben burayı dediğim gibi gayet uygun bir fiyata aldım. Ve şimdiki değeri de kat be kat arttı. Yani 10-12 sene içerisinde yaklaşık 5 katı arttı dersem evet hemen hemen cuk oturur. Artı şunu da tabii ki de unutmayalım. 12 sene boyunca buradaki benim 3 kiracım da zaten benim buraya verdiğim parayı çoktan cebime koydular bile. Şimdi burayı sattığım zaman benim planım nedir? Gidip 2 hatta 3 tane yine C plus ya da B minus, fakat gelecek vadeden B minus ya da C plus yerlerden yine 2 ya da 3 tane yerler almak. Bilmem mantığı anlatabildim mi burada? Lafı çok da uzatmak istemiyorum. Sanırım demek istediğimi rahat bir şekilde anlatabildim. Şimdi bir de bahsettiğim ne vardı? Atıyorum 400 bin dolarınız var ve beni arayıp da şunu söyleyen çok kişi var. Cenk Bey 400 bin dolarım var ya da işte ne kadar X amount param var. Nereden bir ev alabilirim? Neden bir ev almak istiyorsunuz? Neden bir taneye kilitliyorsunuz kendinizi? Çünkü şurada bir problem var. Birincisi, eğer ki o kiracıyla, çünkü bir tane yer almışsınız, bir tane kiracınız var. O kiracıyla yaşayacağınız en ufak bir sıkıntı doğal olarak sizin nakit akışınızın %100'ünü etkileyecektir. Şimdi bu sıkıntı illa negatif bir sıkıntı olmasına gerek yok. Kiracının kontratı dolar ve taşınması gerekir. Taşınır. Siz orayı temizleyip, toparlayıp, tekrar piyasaya koyup, tekrar yeni bir kiracı bulana kadar aradan 2 ay, belki hatta 3 ay bile geçebilir. Bu 3 ay sizin kira alamayacağınız 3 ay demektir. 400 bin dolarla 2, 3 hatta belki de 4 tane yer almak neden daha mantıklı? O 3 kiracıdan, 3 tane aldığınız yerin 3 kiracısından bir tanesiyle bile bir sıkıntı yaşamanız durumunda diğer ikisi hala sizi taşıyacaktır. Bu bir. İkincisi, oldu da yeni bir proje buldunuz ve belli bir miktar paraya ihtiyacınız var. Diyelim ki 400 bin doları bir eve bağladınız. İyi güzel, her zaman yatırım yatırımdır. Ona lafım yok, tamam. Fakat diyelim ki 400 bin doları bir eve yatırdınız ve sizin diyelim ki 100-150 bin dolar gibi bir para ihtiyacınız var. Hoş, güzel, tamam.
Eğer ki bütün parayı bir eve bağladıysanız ve başka yerden bir nakit kaynağınız yoksa ya bütün evi satmanız gerekir ya da projeden vazgeçmeniz gerekir. Yani başka bir opsiyonunuz yok. Fakat eğer parayı 2'ye, 3'e, hatta 4'e bölerseniz bu şekilde sadece ihtiyacınız olanı satarak diğerleri hala elinizde kalması çok çok daha mantıklı bir yöntemdir arkadaşlar. Yani o 150 bin dolarla siz çok daha heyecan verici, çok daha böyle muhteşem bir maceraya atılabilecek ve o parayı çok daha güzel yerlere getirebilecek bir durumdaysanız bu şekilde ne yapıyorsunuz? Elinizdeki mülklerden sadece bir tanesini satıyorsunuz ve yolunuza devam ediyorsunuz. Diğer 2 ya da 3 kiracınız da sizi taşımaya devam ediyor. Her türlü çok daha sağlıklı bir yöntem. İleriye yönelik olarak baktığımızda da çok çok daha mantıklı. Benim uzun yıllar yanında zaman geçirdiğim yatırımcı abilerim, mentorlarımdan gördüklerim ve onların yolunu izlediğim ve onlarla geçirdiğim zamandan öğrendiklerim, tecrübelerim bu yönde. Evet, şimdi daha da uzatmayalım. Ben tekrar yukarıya çıkayım, Emre kardeşime yardım etmeye devam edeyim. Ve yakın zamanda, bu arada ben bu pazar günü Texas'a gidiyorum arkadaşlar. Birkaç gün boyunca oradayım. Yapacağım yatırımları oradan da çekerim size ve bir sonraki videoda onlara bir göz atarız. Neler yapıyoruz Dallas'ta ve Dallas'ta neler oluyor? Biraz onlardan bahsederiz. Austin'a da kısaca geçeceğim çünkü orada da çok heyecan verici projeler var ve bu şekilde devam ederiz. Şöyle güzel ağaç manzarasıyla sizlere veda edeyim. Umarım anlattıklarımı faydalı bulmuşsunuzdur arkadaşlar. Kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz çok çok mutlu olurum. Hepinize sağlık, mutluluk, huzur ve başarı dolu harika bir hafta diliyorum. Haftaya Dallas'tan tekrar görüşmek üzere. Sevgiler.